Deneysel modellemede model ile prototip için boyutsuz sayılar eşleştirilmelidir. Model ile prototip için boyutsuz sayılar eşleştirilmelidir. Akım benzerliği sağlanmalıdır. Aslında deneysel modelleme için modelle prototipin şartlarının e, aslında modellemenin geçerliliğinin sağlanması için üç tane benzerlik şartı var. Bunlardan ilki geometrik benzerlik. Geometrik benzerlik. Geometrik benzerlik dediğimiz şey model ile prototip arasında belli bir oran olmalı ve geometrisi benzer olmalı. Model ile prototip arasında arasında geometrik benzerlik olmalı. Buna şey diyelim, ölçeklendirme, oran ya da benzerlik olmalı. Açılar ve geometrik açılar ve akım açıları aynı olmalı. Bu geometrik benzerlik oluyor. Şöyle bir işte airfoil çizelim. Yine şöyle bunun şu şekilde. Bu prototip olsun. Bu model olsun. Şimdi prototip, prototip için bu mesela bir metre ise şu bölgenin genişliği sıfır virgül iki metre ise aralarında işte belli bir benzerlik oranı olacak. Bu durum için bir bölü on diyelim mesela. Burası da sıfır virgül bir metre olacak. O zaman burası da sıfır virgül sıfır iki metre olacak. Bir tane de şöyle akım yapalım. Bunun bir açısı olsun. Ee, Buna on derece diyelim. Bir akım var dedik ve on derecelik açıyla geliyor. Bu da on derecelik açıyla gelmeli. Söylemek istediğimiz aslında geometrik benzerlikten kastımız bu. Bu aralarında da bir scale faktörü, yani ölçeklendirme faktörü var. Ölçeklendirme faktörü var. Bu bizim case'imiz, case'imiz, case'imiz için bir bölü on mesela. Onun dışında akım açıları dedik. Geometrik açılar aynı olacak dedik. Buna e, geometrik benzerlik şartı deniyor. İkinci bir şart da kinematik benzerlik. Kinematik benzerlik. Bunda da e, akım belli bir oranda ölçeklendirilir. Yani aynı noktalarda değerler aynı noktalarda belli oranlarda aynı olmalı. Şöyle, şöyle ifade edelim ona. Akım belli bir oranda ölçeklendirilmeli. Benzer, benzer noktalarda demeyelim de aynı noktalarda, aynı noktalarda oran aynı olmalı diyelim. Bunu yine e, şekilde çok daha iyi ifade edeceğiz. Şöyle bir şöyle bir prototip olsun. Bu da işte şey model olsun. Bu da model. Prototip diyelim. Buna da model diyelim. Şimdi bu prototip prototipin üstünde şöyle iki nokta olsun. Bu oranlarda uzaklıkta yine aynı iki nokta model içinde belirleyelim. Bu ilk noktada hız V bir P ise diğerinde de şöyle bir V iki P varsa herhangi bir hız değerleri, diğerinde belli bir beta oranıyla V bir P hızı varsa diğer noktada da yine ölçeklendirme beta oranında olmalı. V iki P. Yani bu noktada hız V bir P ise bu beta kadar ölçeklendirmeli. Burada da başka bir hız değeri varsa yine burası da beta değerinde ölçeklendirilmeli. Burada ölçeklendirme faktörü beta bu case için. Kinematik benzerlik bu. Diğer bir şart da son şart dinamik benzerlik.
Dinamik benzerlik. Bu da kuvvet dağılımlarının belli bir oranda ölçeklendirilmesi. Kuvvet dağılımlarının belli bir oranda ölçeklendirilmesi. Bu da şu demek. Yine prototip çizelim. Sen de model çizelim. Buna prototip dedik. Buna model dedik. Şöyle bir merkez noktası olsun. Bu merkez noktasına uzaklıkta bir e, resultant kuvvet, bileşke kuvvet bölgesi olsun. Burası e, kaldırma kuvveti. Şu değer, değer de sürtünme kuvveti olsun. L P D P. Bunlar arasındaki mesafe A olsun. Yine aynı durum için modelde bu A mesafesi belli bir ölçek oranında olmalı. Delta A diyelim. Buna etkiyen kaldırma kuvveti de L P, D P değerleri de yine belli bir ölçeklendirme oranlarına sahip olmalı. Bu case için zeta'ya ölçeklendirme oranı bu case için Z olmuş oluyor. Ölçeklendirme faktörü zeta. Yani şunlar arasında da ölçeklendirme faktörü alfa. Burada kuvvet noktasını, kuvvet e, mesafesini, kuvvetin artık onu nasıl deriz? Bileşke kuvvetin uzaklığını belli bir oranda ölçeklendirdik. O da alfa. Ve bu kuvvet değerlerini de belli bir oranda ölçeklendirdik. Onlar da Z olmuş oldu. Burada da e, ölçeklendirme uyuşması var işte. Yani bu dinamik benzerlik olmuş oluyor.